Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle beşinci videoya hoş geldiniz. Bugün tam beş tane video çektik. Gerçekten çok iyi. Çok iyi oyun. Hulk'u da oluşturmuştuk. Şimdi Hulk'la maçımız Oliza maçı. Sesi biraz azaltacağım. Tamam. Bu kadar azaltma yeter. Ve her zamanki gibi Kartal Gücü T V videosunu da çekmiştik. Onu mutlaka izleyin. Kartal Gücü T V Hulk'a imza atıyor yazın. Ya da videolara girin bulursunuz.
So, who'll go home with the points here today? Well, I've just been handed the team sheets. Let's see how they'll line up.
Evet.
They're playing three at the front. It's a four three three formation.
Oliza mı Beşiktaş mı?
Where will this game go? Here's Parolo. Oh, he did really well there. Dzeko.
Evet. Bu maç Hulk maçı. Ay ne çabuk şarjım bitiyor. Bu maç Hulk maçı arkadaşlar. Gökhan Töre, Deskola'ya. Yani bütün golleri Hulk atacak. yedi numaralı formasıyla Hulk. Muhteşem bir gol daha. Ay ilk gol muhteşem gol.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Tamam, Diego Costa aldı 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 aldı. Aha. Ha, Oğuzhan'a vermişim. Yok.
Regains possession. It's
Hulk. Uy!
brilliant goal. Well, he decided to try his luck from a long way out there.
Videoya özel bir gol.
He connected so sweetly, and the goalkeeper didn't have a prayer.
Videoya özel bir gol. Kaç metre?
Let's have a look at that one again.
Den atmış. on, on iki metreden gol atıyor. Hulk on iki metre. Tam on iki metre. doksana asıyor. Hulk.
It's two nil.
Evet, devam edelim Hulk. Muhteşem bir gol attı. Şimdi Kylin.
Striker's ball.
Levin.
It's Hulk. Oh, great save.
Oha. Çok sert vurdu yine. Az dikeceğim. Ya biraz fazla dikseydim ya. Ay kapacaktım. Al. Ah.
Goalkeeper.
Evet hadi Hulk, hadi Hulk.
Cleared forward by the goalkeeper.
Bir kafa al. En zoru o. Şimdi Hulk'a.
This player is taking on the...
Hulk. Ya dengem bu. Parmağım kaydı be.
Let's see how close that one was to going in.
Şöyle bekle.
Cleared forward by the goalkeeper.
Tamam.
The team swap possession again. It's with the striker.
It's Hulk.
Uy direk. Uy direk, o gol olsaydı. Diego. Keşke arkaya çekseydim be. Şöyle vuracağım. Çapraz. Gökhan Gönül. Orta. Töre. Gol atan Töre. Yanlışlıkla Töre'ye atlattım. Ama olsun, fark etmez. Devam edelim.
Just one after the other.
En fazla gol atan Hulk olsun.
And here's a chance. It's Pick that one out.
Hulk.
Rocketed into the
Yine bir gol atıyor Hulk.
Look at that one again.
Bir taşla iki kuş.
We're off again here. Oh, determined challenge there. It's with the striker. Striker's
Kayların Hulk'a veriyor. Hulk. Vur. Ah.
good catch by the
Deskodov.
Launched upfield by the keeper. He showed a bit too much to the opposition there. Striker's ball. Good defending.
Evet, bu başlığın adı Hulk.
Oh, well timed.
Hulk geldi.
It's with the striker.
Kartal gücü güçlendi diyeceğiz. Hulk geldi. Kartal gücü güçlendi diyeceğiz. Başlığa bunu yazacağız.
Can you say? And the fourth official has indicated two minutes.
Unutmayayım da.
Goals are flying in.
Evet, ilk yarı çok erken bitti. Tamam. Erken bitmiyor. Hulk tam kaç tane atmış? Dört tane atmış. Gökhan Töre'ye bir tane atmış. Şimdi Kayle'nin verdi. Diego Costa'ya. Onun pası Hulk'a. Hulk. Gel. Gel. Hadi al. Al saydı ya. Deskodo. Ya Des. Kodo topu kaptırıyor çok erken ama topu geri aldı. Şimdi Deskodo verdi pası. Diego Costa. Ya offside istemiyoruz abi. Gol krallığını alacağız. Belki bu maçta on ikinci sıraya mı düşeriz? on üçüncüye mi gideriz? İnşallah onuncuya gideriz. En az onuncu istiyoruz. Oh, en zor. Ve bu arada Godin'i de alacağız. Şimdi tamam. Hadi, hadi, hadi ortala. Ortala. Ya çok kötü bir vuruş ya. Edin Desko'du. Edin Godin'i de alacağız. Edin Godin'i Godin'i de şeyin yerine koyacağız. Kaleci mi lan o? Oyuncu galiba. Onu forvet oyuncusu değil de sağ kanat oyuncusu şeyin yerine koyacağım. Deskodo. Deskodo'yu da orta sahaya koyacağım. Oğuzhan.
Ay ben Hulk, Hulk geldi şey mi dedim? Kartal gücü güçlendi mi dedim? Ee, şöyle diyeceğiz. Hulk geldi. Beşiktaş yükseldi. Ay Beşiktaş yükseldi. Oğlum. Evet. Hulk geldi. Beşiktaş yükseldi. Of, ikinci yarıda bir gol bile attırmıyorlar. Kaleye hücumu, hücum bile yapamadık ya. Yaptık da. Hulk atıyor. Hulk. Hulk geldi. Beşiktaş güçlendi diyeceğiz. Tamam, bunu yazın. Hulk geldi. Beşiktaş güçlendi. Vallahi Kartal gücü, Kartal gücü geleceği için arkadaşlar. Dez. Ver pası. Hulk orada.
Is this a goal?
Ya.
Well, he's not happy with that decision, but he did seem to stray slightly.
Offside ne? Offside ne? Bu futbolda offside diye bir şey kal. Desko da bomboş kale. İnanılmaz bir gol. Ay.
Let's see that one again.
Kalecinin yaptığı hatalar.
Referee gets the game back underway.
Kaleci ne yaptın sen? Ağla ağla. yedi gol yediysen tabi ağlarsın ya. İyi. Ama Deskodo ile atmak istemiyordum. Hulk sandım galiba onu, Deskodo'yu ben. Diego Costa. Abi. İyi vurdun, iyi. Çok iyi vurdun. Adam gerçekte. Bak gerçekte çok iyi atıyorsun. Oyunda bok gibi atıyorsun bunu.
Stoppage time.
Tamam, videoyu bir de birkaç dakika durduralım. Evet, devam ediyoruz. Maçın adamı Hulk oldu. Ve arkadaşlar bay bay diyoruz. Godin'i alacağız. Merak etmeyin. Sıralarda kaçıncıyız bakacağız. Kaçıncıymışız? Kaçıncı abi? on ikinciyiz. Çok iyi. onuncuya yakınız. Şarjım da tam on iki. Veya arkadaşlar videoyu durduruyorum.